Merhabalar, Kamil Ocak ben. PULSAR Kimya İç Anadolu bölgesinde teknik satış danışmanı olarak çalışıyorum. PULSAR Kimya otuz yılı aşkın süredir birçok farklı sektöre, birçok farklı endüstriye kimyasal ürün tedariği yapan bir firma. Bizim uzmanlık alanımız daha çok yapıştırıcılar üzerine. Bu bağlamda medikal üretim, savunma sanayine üretim, denizcilik, tersane, havacılık, dayanıklı tüketim malları ve otomotiv gibi firmalara, sektörlere, üretim yapan firmalara yapıştırıcı anlamında hem danışmanlık hem de kimyasal ürün tedariği yapmaktayız. E, bu bağlamda fuara katıldık. E, fuar bizim için faydalı oldu. Çünkü genelde sorunu olan firmalarla fuar süresince de her zaman yaptığımız gibi üretim proseslerini optimize etmek isteyen, Ar Ge ve Ürge sürecinde olan firmalara yapmak istedikleri imalat doğrultusunda hem teknik danışmanlık hem de ürün tedariği konusunda fikirlerimizi belirttik. Bu anlamda bizim için faydalı bir etkili bir fuar oldu. Umarım önümüzdeki senede aynı şekilde katılım göstererek benzer şekilde firmalara ve sektörlere destek vermeye devam ederiz.